Güzel bir algı operasyonu. Galatasaray'da 2 sene başarısız olup adamlarda olay çıkıyor diyor. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'ın başkanları Burak Elmas, Dursun Özbek, işte Mustafa Cengiz, benzin istasyonu var adamın ya.
Cengiz. Allah rahmet eylesin.
Yani Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
Benzin istasyonu vardı yani öyle parası pulu olan adamlar. Kapasitesi düşük, tamam mı? Piyon olarak oraya getirilmiş. Adamlar, sen sistemin takımıyla mücadele ediyorsun Adem. Ben şunu söyleyeyim sana. Fenerbahçe'ye getir Mustafa Cengiz'i, Fenerbahçe'ye başkan yap. Hadi bakalım. Mustafa Cengiz Fenerbahçe'yi şampiyon yapsın. Hadi bakalım Dursun Özbek getir Fenerbahçe'ye. Getir lan. Fenerbahçe'yi şampiyon yapsın. Ben de kolumu keseceğim şuradan. Dursun Özbek yönetimiyle beraber gelsin. Yapsın Fenerbahçe'yi şampiyon. Bir şey söyleyeyim. Nerede? Neyi yapıyor ya? Ali Koç bu yıl, sadece bu yıl 50 milyon euro harcamıştır. La herifler bilet parasını vermiyor herifler. Ya bırak para vermeyi Galatasaray'a. Ya Fenerbahçe'de kara borsa operasyonu yapsın bakayım Dursun Özbek. 56 milyon euroyu şey yapsın, Şafak operasyonuyla alsınlar Dursun Özbek'i de. Görsün adam Karakaya'da Dursun Özbek. 2 sene kalmayınca ne oluyormuş? Dursun Özbek gelsin yasa dışı bahis reklamını Fenerbahçe'nin arkasına koysun. Şafak operasyonuyla alsınlar Dursun Özbek'i. Ya adamın işte bu algı operasyonlarıyla Fenerbahçelileri yıllardır zehirliyorlar, biliyor musun? Yıllardır. Maydanozunu verdiler. Yapsın o şey, parayı da alsın Ali Koç. Şafak operasyonuyla nasıl alıyorlar Ali Koç'u gör bakayım. Dursun Özbek gelsin onu Fenerbahçe'de yapsın bakalım başına neler geliyor. O paraya el koyuyorlar mı koymuyorlar mı? Adem Karakaya git sosyal medyada bak bakayım troll abilerin ne diyor. Aynısı gel yaz buraya. Ahmet Ercanlar şey yapıyormuş. Ulan biz sizi uyandırmaya çalışıyoruz. Biz sizin için mücadele ediyoruz. Gelsin Dursun Özbek yapsın aynı skandalları burada bakayım. 56 milyon euro kara borsa. Kendi taraftarın parasını çalsın bakayım 56 milyon euro. Şafak operasyonuyla nasıl alıyorlar ona? Geçsinler bu işlere. Birazcık zeka aklınızı kullanacaksınız biraz ya. Burası Fenerbahçe. Burada Dursun Özbek. Teneke çalarsınız arkasından. Teneke Dursun Özbek'in. Siz Ali Koç'a bunu yapıyorsunuz. Teneke çalarsınız burada Dursun Özbek'e. Bir kuruş para vermeyecek. Sen nasıl bir kadroyu önerdin biliyor musun Dursun Özbek olsaydı? Hasan Ali orta saha, ben sana söyleyeyim. Say Anadolu takımdan iyi topçuları. Baba öyle bir kadroyu önerdin sen ya. Çünkü para vermeyecekti adam. O kadroyla 7.liği oynardın. Beşiktaş'ın durumdaydın sen şu an. Daha da kötüydün. Anlamadığınız nokta bu.